Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni kamera arkası fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkın'ında neler yaşanıyor hiç görmediğiniz setimizden en eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'ından çekimlerden en son fotoğrafları sizlerin karşınızdayız. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçtiğin Yalı Çapkın'ın en özel fotoğrafları sizlere de bölüşeceğim. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni özel videolarımız gelecek. İyi seyirler.